Yolları tükettik. Vuslatı ararken kaybolmayı öğrendik. Şehrin paslı dişlileri arasında ezildik. Sonra bir sahil kasabasında, eski bir panjurun gıcırtısında onardık kendimizi. Otel odalarında kimliğimizi unuttuk. Bozkırda susuz kaldık. Ama gördük ki düşmek, kalkmanın ilk hecesiymiş. Şimdi perde iniyor, ışıklar sönüyor. Ama bu bir son değil. Çünkü her hikaye bittiği yerden yeniden başlar. Müzik susar belki ama içimizdeki o ritim asla susmaz. Ne diyorduk? Yol uzun, yolcu yorgun ama gökyüzü hala orada.